Kripto para dünyasının en şanssız kripto paraları nelerdir diye sıralama yapılsa sanırım X R P ilk beşi rahatlıkla zorlar. Bunu neden deme gereği duydum? Çünkü yıllar önce ilk çıktığı zamanlar tam yukarı doğru zirveye giderken birden S E C davası çıktı. Geçtiğimiz ayda tam bu davayla ilgili güzel bir haber gelmişken piyasa düşüşteydi. Şimdi de E T F ile ilgili ki birazdan detaylıca anlatacağım bir haber gelmişken ticaret savaşlarının ortasında piyasa düşüşteyken bu haberle yine beklenen hareketini yapamadı. Aslına bakarsanız A B D'de ilk kez X R P tabanlı bir borsa yatırım fonu, yani diğer adıyla E T F resmen işlem görmeye başladı. Ama bu haberde kötü bir zamanı denk geldi. Aslına bakarsanız bu olay çok garip bir şekilde gerçekleşti. Çünkü S E C X R P E T F onayını Mayıs ayına ertelemişti. Mayıs ayında karar verecekti ki hala karar verecek. Ama kaldıraçlı versiyonun onay alması ciddi anlamda şaşkınlık verici. Fark ettiyseniz S E C zaten X R P konusunda yumuşama belirtileri göstermiş. Hatta davanın bile kapanması için gün sayılır hale gelmişti. Bu haberin de gelmesi Mayıs ayında E T F onayının gelme ihtimalini oldukça pozitif hale getirdi. Umarım bu haber, daha doğrusu E T F onayı resmi olarak gelecekse piyasa bari yeşilken gelsin. Ben bu videoyu yaparken X R P ne yazık ki iki dolara kendini atmaya çalışıyordu. Ama en son haberleri buradan ve Telegram kanalımızdan da vermeye devam edeceğim tabii ki. Trump ne yazık ki ticaret savaşlarının ortasında X R P'yi de ateşe atmış oldu. Ama umarım ilerleyen günlerde X R P için güzel haberler gelir ve ben de sizlere bu güzel haberleri veririm. Eğer ki videoyu beğendiyseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, abone de değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bol X R P'li günler dilerim. Hoşça kalın.